Önce yıkıcı deprem ve 6000'i aşkın artçı sarsıntı, ardından aşırı yağışla gelen sel ve su taşkınları. İzmir'de son 3,5 ayda yaşanan afetler heyelanı da tetikledi. Bornova ilçesine bağlı Eğridere Mahallesi gibi heyelan bölgelerinde mevcut yarıklar daha da büyüdü.
O beyaz yerin hemen bu tarafında bir şey var, yarık var böyle. Gidersiniz arabayla belki görürsünüz. Bak o ev bile boşalttılar, 3 katlı.
Depremler ve aşırı yağışlarla hızlanan bu bölgedeki heyelanın izleri o kadar çarpıcı ki bu cami Google haritalarda bundan birkaç sene önce 500 metre yukarıdaydı.
Bornova Eğridere Mahallesi'nin yanı sıra Narlıdere Narbel ve Çiğli Harmandalı mahallelerinde de heyelan gözlendi.
Eğer sizin bir önleminiz yok ise istinat duvarı gibi, drenaj mekanizması gibi, fore kazık gibi değişik bir sürü önlem olabilir. Bu önlemler yok ise sistem o zaman devre dışı kalıyor. Üzerindeki binalarla birlikte kayıyor.
Uzmanlar heyelan görülen yerlerde yapılaşmaya izin verilmemesi ve mevcut heyelan haritalarının da güncellenmesi gerektiğini belirtiyor.
Burada tabii mahalle bazında heyelanın kendi özelinde haritalar çok çok az var. Yapılamıyor onlar. Çünkü o konuda hem maddi anlamda para ayırmak gerekiyor, hem uzman insanları çağırıp onlara yaptırmak gerekiyor.
İzmir'de deprem ve yağış sonrası heyelan gözlenen bazı bölgelerde zemine yönelik güçlendirme çalışması başlatıldı.